Yalvaç Yamyami. Türkiye'nin en karanlık dosyalarından biri 2009. Isparta Yalvaç. Sessiz, kimsenin kapısını kilitlemediği bir yer. Ta ki o güne kadar. Mehmet Aslan. Sessiz, içine kapanık. Kimse ondan şüphelenmedi. Yakın arkadaşı İsmail Gümüş'ü evine çağırdı. Evden sadece biri çıktı. Jandarma içeri girdiğinde zamana kazınacak bir manzarayla karşılaştı. Ocakta bir tencere vardı. İçindekiler insanın kanını donduruyordu. Mehmet Aslan tek cümle kurdu. "Merak ettim. Nasıl bir tadı var diye." O günden sonra tek bir isimle anıldı. Yalvaç Yamyami. Akli dengesi yoktu. Cezaevine değil, akıl hastanesine kapatıldı. Ama asıl korkunç soru şu: Gerçekten yalnızca merak mıydı? Yoksa bilmediğimiz başka şeyler mi vardı? Devamı YouTube sayfamızda uzun hali vardır.